Lezizci kanalından herkese merhabalar. Ben Betül Öz. Çıtır çıtır, hiç yağ çekmeden karnabahar kızartması yapmaya ne dersiniz? Çocuklarınız karnabahar yemiyorsa denemenizi tavsiye ederim. Şimdi sodalı karnabahar kızartması tarifine geçelim. Sodalı karnabahar kızartması için malzemeler: bir kilo karnabahar, bir küçük boy, tuz, karabiber. Maden sodalı karnabahar kızartmamızın sosu için bir şişe maden suyu iki yüz mililitre, yüz altmış beş gram un, bir yumurta, bir çay kaşığı karabiber, bir silme tatlı kaşığı tuz, arzu ederseniz yüz yirmi beş gram kaşar peyniri. Kızartmak için sıvı yağ. Evet, sodalı karnabahar kızartmasının yapımına geçiyoruz. Karnabahar kızartması için ilk önce karnabaharı haşlamamız gerek. Bir tencerenin yarısına kadar su doldurup yaklaşık bir silme tatlı kaşığı tuz ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. bir kilo karnabaharı çok küçük olmayacak ve çiçek görünümü bozulmayacak şekilde parçalayıp kaynamış olan tuzlu suda yedi dakika haşlıyoruz. Haşladığımız karnabaharı kaynar suyun içinden kevgir ile toplayıp bir süzgece alıp süzülmesini sağlıyoruz. Süzülen karnabaharı bir tepsiye alıp üzerine biraz tuz ve karabiber serpiyoruz. Karnabahar kızartmasının sodalı sosunu hazırlıyoruz. Derin bir tasa yüz altmış beş gram unu alıp içine bir çay kaşığı karabiber, bir silme tatlı kaşığı tuz, bir yumurta ve bir şişe maden suyunu ilave edip mikser ile çırpıyoruz. Arzu ederseniz kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Sos boza kıvamında olacak. Duru olursa biraz un ekleyebilirsiniz. Haşlayıp tuzladığımız karnabaharı hazırladığımız sodalı sosa batırıp kızgın yağda kızartıyoruz. Hiç yağ çekmeden kızaran karnabahar kızartmasını sıcak olarak servis ediyoruz. Çıtır çıtır kızaran sodalı karnabahar kızartmasını isterseniz sarımsaklı yoğurt ile, isterseniz benim gibi yoğurtlu bir dip sos hazırlayarak servis edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yüklediğimiz videolardan haberdar olmak için videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Sonraki tariflerimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.